Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bugün Truck Simulator'da ikinci bölümümüze hoş geldiniz. Bugün bir farklılık yapacağım ve Amerika'da gideceğim. Amerikan tırıyla. Elimdeki en iyi Amerikan tırı var. Onunla gideceğim. Güzel bir teklif bulup online'da gideceğim. Türkiye server var. İspanya, Azerbaycan'da ayrı ayrı yerlerim var. Bence gayet benim için iyi ben. Yani bu hesap için gayet iyi. Şöyle güzel bir teklif bulmamız lazım ama. Çünkü altı yüz on iki. Hemen girelim. Mısır. Aa, burada şey var. Amerikan tırıyla gitmek istiyorum ama. İşe yollamıştım en son. Farklı bir tır seçelim bu sefer. Ne kadar en iyi tır olsa da elimde. Şimdilik bunu kullanacağım. Bu da gayet güzel bir tır. Çoğu şeyden düşük ama Amerikan tırı işte. Birazcık yenilik de ekleyelim. Hmm. Bence güzel oldu. Daha bir hoş oldu. Bu jant güzel bence. Lastik iyi. Bence boşuna para yatırmayalım biz buna. Zaten kendi tırımız var. Çok pahalı. Paramızın olduğuna bakmayın. Her hafta girdiğimde bu para düşüyor. Şirket, bir sürü şirket, dört tane ayrı şirket olduğu için zorlanıyor.
D L S, şu D L S'yi de yapmak istiyorum da biraz uğraştırıyor, artık uğraşmıyorum. Evet bakın Ant iki bin on sekiz Amerikan tırı. dört. M X iki bin on altı X dört. Bu tır da güzel gayet. Bayağı basar. Bizimkinden fazla basar. Bundan. P P'si beş yüzdü herhalde. Da gelen yok herhalde. Burada da. Bir gireriz. Başka var mı? Bu var. Bu adam. Şöyle kalabalık bir yer bekliyorum. Ama yok kimse. Hı. Üçü de tek bir yerde. İkisi de aynı yere girdi. Biraz bekleyeceğiz ama yapacak çare yok. Artık çıkmayak birinde duralım da başlayalım artık. on saniye. Eğer ileride gelişirsek YouTube'da yayın açıp da oynayabiliriz. İnşallah oyunun sesini kıstım. İnşallah bastırmıyordur benim sesimi.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bütün tırlarımda Azerbaycan, Türk ve Türk bayrağı bulunuyor. Hepsini öyle yaptım. Ha, yanlış yere gidiyormuşuz.
Oo. Volvo'dan sonra bu tır biraz yavaş geldi ya gözüme. Baksanıza basmıyor. Ve şu öndeki şey çok gıcık ediyor beni. Ne kadar işe yarasa da gıcık ediyor sürerken.
Düz devam edin. Sola dönün.
Hemen yetiştik.
Sağa dönün.
Şunun önüne geçelim de.
Düz devam edin.
Yol ver. Yol vermeyeceğim. Hızlı diyordum da diğeri daha yavaş gidiyor. Ben bu oyunu ilk çıktığından beri oynuyorum ama bir süre ara vermiştim. Böyle sürek en iyisi ya. Çabayı bozmayak bence, işten devam. Oyun doldu gene.
Sağdan çıkın.
Tur da hiç iyi basmıyormuş. Yüze zor çıkıyor. Uzun bir süre yoktum maalesef. Birkaç kendi işlerim vardı, o yüzden ara vermek zorunda kaldım. Ama şimdi yeniden döndüm. Adam da arkamızdan geliyor. Sesi geliyor. Fena basmıyor tır da. Zorlanıyor.
Yetişti bize. Bizden demek ki fazla basıyormuş işte. Da benim mazot almam gerek. Tamamdır. Adam bak bizi bekliyor. İyi bari çoğu önüm falan, önümüzü falan keser böyle. Bu adam kesmiyor, iyi. Da önüme geçti. Onunki biraz fazla basıyor demek ki bize. Fazla hızlı girdi, dönüş. Dönüşü tutturamadı. Neyse o bizi bekledi, biz onu bekliyoruz. Tamam, şimdi basabiliriz. Hiç iyi kullanmıyor tırı. Şuna bak, döne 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 gidiyor. Ben Volvo'yu alsam bu kadar hızlı gidemez bu. Şuna bak, bastıkça basıyor. Gerçi yol boş, bassın. Lan tam Volvo'luk yol aslında. Basacağım full gaza. yüz yirmide.
Sana bastı gitti. Amerikan tırları güzel oluyormuş. Uzun yollar için gayet mükemmel ama motor gücü o kadar iyi değil. Fazla basmıyor. Ay, yine dondu. Her şey kayıtta. Bak yetiştik. Gerçi o yavaşladı biraz. Az sonra gözükür. Adamımız acıkmış biraz. Bir et düdürüm yesin. Bir et düdürümle doydu. Bir de yanına ne olur? İçecek var mıydı bize? Çay kalmamış. Yol düzlek de içeceğiz. Kafe latte gider. Klimayı da kapatak. Müzik açacağım ama telif yerim diye açamıyorum. Yoksa yollar müzikle gider. Az kaldı, son yetmiş kilometre. Çok güzel geçtik arada.
Biraz eğlenek yolda değil mi? Yaklaştık yaklaştık. elli kilometre. Arada sırada bazen artıyor, o da yol yüklenmediğinden oluyor. Bu tır yüzden fazla çıkmıyor adam akıllı. Onu anlamış oldum. Dönmedi. Neyse bayağı yaklaştık. Biraz bekle, bekle. Yavaş gidiyor en azından. Yetişiriz ona. Altındaki tır bizimkinden iyi onun. Bu turdan. Ama Volvo'dan iyi değil. Ama bayağı basıyor. Evet yaklaştık artık. Arabayı da solladık. Yolumu kapatıyordu herhalde.
Düz devam edin.
Neyse geliyor. Zaten hızlı gidiyor. Böyle daha iyi oluyormuş. Ama şu küçük yerden görmek sıkıntı.
Sağa dönün.
Hemen şöyle park edelim. Evet, az önce reklam araya girdiği için durdurmak zorunda kaldım. Telif falan filan yemeği işlerine gelir de biz paylaşmayalım böyle şeyleri. Güzel bir yolculuktu bence. Tırımız da gayet iyi bence. Diğer tırların yanında sönük kalsa da idare eder.
Çiçek sepetinde lezzet dolu
Gene reklam çıktı. Çok özür. Bence gayet iyi de çok basmıyor işte.
Wow, buralara yeni şeyler getirmişler. Önceden Amerikan tırı alabilmek için Amerika'da şeyiniz olması gerekiyordu. Yeriniz. dört yüz elli, dört yüz on. Hmm. Oo, daha yeni tırlar da çıkmış. Önceden sadece o benim aldığımı alabiliyordunuz. Yeni yeni tırlar çıkarmışlar. Bunlar daha güçlü. altı yüz beş. En güçlüsü bu. Yeni şimdi. Ama Volvo daha güçlü tabii. dört yüz on. Güzel tırlar var. Çok fazla uzun ama gene de gayet iyi bence. Mesela sadece Scania yeni şey çıkarmışlar. Reklam geldi. Bir bu var. Bir de bu var. altı x dördü. Bu daha güçlü ama yani dört yüz yirmi ip yani o kadar da yani güçlü değil. Başka ne var? Normalde hiç böyle bakmazdım ama bak bizim elimizdeki bu yedi yüz elli I P. En güçlü bu. dokuz yüz on bin lira. En güçlü tır bu. Ben ilk başta bu tırı almıştım. altı x ikisine. Sonra bunun, sonra bunun daha güçlüsü vardı. Bunu sattım. Bunu aldım. Bir de son olarak Mercedes var. Ona da bakalım. Oo. Mercedes Axor. Ah be, güzel. Güzel tır. Oo. Adamın kullandığı araç buymuş. Bence gayet güçlü yani. altı yüz yirmi beş. beş yüz on gayet iyi bence. Ama V I P seviyesi yetmiyor. Oyundan attı. Neyse. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kapandı video. Hadi.